Dünyaca ünlü ressam Salvador Dali'nin eserleri Edirne Belediyesi'nin öncülüğünde Edirne'de sergilenecek. Bu güzel ve sevindirici haber buraya kadar normal. Ancak normal olmayan bu haberi Edirneli sanatseverlere veren Edirne Belediye Başkanı Hamdi Sedefçi'nin Dali'yi İtalyan ressam olarak tanıtması.
Salvador Dali, biliyorsunuz İtalyan dünyaca meşhur bir ressam. Ve Salvador Dali'nin biz bu sene kısmetse resim sergisini açıyoruz.
Sedefçi bu hatayı geçtiğimiz günlerde düzenlediği ve serginin müjdesini verdiği basın toplantısında yaptı. 23 Ekim'de Ekmekçizade Kervansarayı'nda açılacak sergiye örnek gösteren Sedefçi, diğer aday adaylarının kültür sanat konusunda eleştirilerine değinerek "Kardeşim kör müsünüz?" demişti.
Ve burada Trakya Üniversitesi Rektörümüz de sağ olsun bize Ekmekçizade'yi tahsis ettiler. Edirne Belediye Başkanı olarak Salvador Dali'nin 25 adet orijinal özgün baskılı tablosunu Edirne sanatseverlere sunacağız.